Sınavlara hazırlanan öğrencilerin bu dönemlerde düştüğü tuzaklardan bir tanesi de şu. Deneme sınavlarına girdikleri zaman sonucunu hemen görme ile ilgili bir istekleri var. Halbuki bu dönemde önemli olan nokta denemenin sonucunun direkt yüksek gelmesi değil, denemenin içinde nasıl hareket edeceğinizin antrenmanını yapıyor olmanızdır. Yani siz Türkçeden başladığınızda mı, matematikten başladığınızda mı daha iyi soru çözebiliyorsunuz? Hangisinde yorgunluk düzeyiniz daha altta ve bir de soruları okurken anlamadığınız yerler nereler? Yani bir denemenin sonucunda bu dönemlerde çok yanlışla çıkarsınız. Neden? Çünkü bütün soruları işaretlemekle ilgili bir derdiniz olur. Halbuki yine şunu göz önünde bulundurmanız gerekir. Önemli olan denemeye komple hakim olabilmeyi buradaki dönemlerde öğrenebilmektir. Öyleyse elinizden geleni gerçekten yapın. Yanlış olma ihtimali olan soruları işaretlemeyin. Bırakın boşlarınızın adedi çok olsun ama yanlışlarınızın adedi neredeyse minimum olsun. Öyleyse verimliliğiniz artacak demektir. Sonra ne yapmanız gerekir? Denemeden sonra soru analizi yapmıyorsanız bu denemelerin hiçbir anlamı yok, yok demektir. Mutlaka deneme sonrasında soru analizi yapın ve o soruyu neden çözemediğinizi kendinize öğretin. Gerekirse bir yere not alarak onları biriktirmeye başlayın.